Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün çok güzel bir tılsım sizlere önereceğim. Bu tılsımın özelliğinden de bahsetmek istiyorum. İsterseniz geri döndürme olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz engel kaldırma olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de araması için kullanabilirsiniz. Yani burada yapmamız gereken tek şey tılsımı güzel bir şekilde yapabilmek, enerjilerimizi toparlayabilmek ve odaklanabilmek. Başka hiçbir şeye gerek yok. Bir de bir kalem, bir de kağıda ihtiyacımız var. Lütfen A4 kağıdı olsun. Yani kareli mi çizgili mi diye yorumlarda belirtmeyin arkadaşlar. Düz, çizgisiz bir A4 kağıdı olacak. Evet arkadaşlar, videolarımdan haberdar olabilmek için lütfen tüm zil bildirimlerini açın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız da beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Ben şimdi sizlere tılsımı çizeceğim. Tek tek göstereceğim. Yapamayan arkadaşlarım, odaklanma problemi olan arkadaşlarım var ise lütfen ve lütfen bana belirtsin. Ben ona bireyselden yardım edeceğim. Bireysel olarak telefon numaram ise Instagram adresimde, telefon numaramda açıklama kısmında zaten belirtilmiş bir şekilde benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, başlıyoruz o zaman. İlk önce güzel bir şekilde niyet edebilirsiniz mesela şu kişinin geri dönmesi için gibi. Ben önce bir çizeyim. Şimdi nasıl çizeceğiz? 5 aşağıdan, 5 buradan. Şimdi göstereceğim size bir saniye. Uyguladığım şeyleri sizinle paylaşmayı seviyorum. Tabii ki siz daha güzel çizersiniz. Benim ellerim biraz titrediği için çizgilerde biraz böyle yamukluk olabilir. Ama önemli olan da bence niyettedir. Şöyle teker teker göstereceğim zaten, bir çizeyim önce. Uzun zamandan beri yeni içeriklerim yoktu. Ve siz devamlı özellerden bana yazdınız. İyi misiniz diye. Beni özleyen arkadaşlarım da var. Emin olun ben de sizleri çok özledim. Çok yoğunluktan kaynaklı videolarımı çekemedim. Ama artık birlikteyiz. Şöyle bir göstereyim ben size, bakın. Biraz yamuk oldu ama idare edin artık. Evet, başlıyorum artık çizmeye. Benimle birlikte çizebilirsiniz arkadaşlar.
Yani illaki mavi kalem mi ya da şu renk mi bu renk mi diye sormayın. İstediğiniz renkte kalem kullanabilirsiniz. Tabii kurşun kalem kullanırsanız da kurşun kalem daha iyi olacaktır. Kağıdı döndüre döndüre de çizebilirsiniz. Ben döndürmeden çizeceğim. Siz de o şekilde döndüre döndüre çizebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu bireysellerde çok fazla kullanıyorum zaten. İşe yaramasaydı sizinle paylaşmazdım tabii ki. Umarım işinize yarar. Yorumlarda da belirtirsiniz. İşimize yaradı ya da yaramadı, ama işinize yarayacağından dolayı da eminim arkadaşlar. Kesinlikle büyü vesaire değildir. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Ben büyü yapmıyorum arkadaşlar. Zaten beni tanıyanlar, bilenler biliyor. Büyüye de çok karşıyım. Yapana da çok karşıyım. Aynı şekilde dinden çıkmaya net bir sebeptir bence. Evet, şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz arkadaşlar. Benim için hiçbir problem yok. Yeter ki yapabilin. Şimdi bu ortaya, şuraya ben istek yazacağım. Şuraya istek yazacağım arkadaşlar. Bu noktaya geri dön, engeli kaldır, mesaj at, beni ara, pişman ol, bana yalvar gibi gibi, üçüncü kişi aradan çık gibi gibi şeyler yazabilirsiniz tabii ki. Gönlünüz ne isterse onu yazın lütfen. Evet, en önemli noktaya geliyorum. Nedir? Bilgiler. Bilgiler çok önemlidir. Misal veriyorum ben burada. Havva'dan doğma X kişi, Havva'dan doğma X kişi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, eğer ki karşıdaki kişinin annesinin adını bilmiyor isek Havva yazabilirsiniz. Eğer karşıdaki kişinin ya da sizin ya da işte annesinin iki ismi varsa iki ismini de kullanın lütfen. Yani bunlar çok önemli. Ne kadar ismi varsa kullanın. Soy isimlerini de yazabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Bunu yaptık. Şimdi Bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Arkadaşlar bunu bir gece balkonunuz varsa balkonunuzda bekletin. Ya da pencerenizde bekletin. Eğer balkon vesaire yoksa suyun içerisinde bekletin arkadaşlar. Suyun içerisinde 24 saat bekletin. 24 saat içerisinde etkileşim başlayacaktır. Bunu da zaten yorumlarda göreceğimi biliyorum. Bu çok güzel bir etkileşim yaratacak, iletişim yaratacak. Ne istiyorsanız onu yaratacak. Yalnızca sizden istediğim tek şey, kötü niyetle yapmayın arkadaşlar. Kötü niyetle yapılan her şey kötü sonuçlar doğurabilir. Bunu yaparsak bir musallat bize musallat olur mu? Hayır, kesinlikle olmaz. Çünkü bunlar büyü değil arkadaşlar. Tılsımdır. Kötü niyetli değildir. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstereyim. Bakın iyice. Tuttuktan sonra da akarsuya atabilirsiniz arkadaşlar. Hiç problem değil. Akan su, yani bir deniz, bir nehir atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlarım, umarım ki yeni videomu beğenmişsinizdir. Şöyle 2024 yılının Mayıs ayının bir videosunu çekeyim dedim size. Umarım ki inşallah hora geçecektir. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Sizlere video çekmeyi de özlemişim açıkçası. Bundan sonra hep birlikteyiz. Yoğunluktan dolayı çekememiştim. Diyeceklerim bu kadar. Bireysel olarak da başvuru yapmak isterseniz açıklama bölümünde WhatsApp numaram ve Instagram'ım bulunmaktadır. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle arkadaşlarım.